Bizim Anadolu'ya rahatça ve elimizde belirli yetkilerle geçebilmemiz için sadece bir vasıtadır. Çünkü beyler, memleket kurtuluş beklemektedir.
Ne oldu? Ses merdivenden geldi.
Nereye lan?
Bahçeye atladı, koşun!
Ha siktir lan, şimdi yandık. Ne oluyor burada?
Yukarıdan düştü, sonra intihar etti.
Karı Necati bu.
İngiliz muhbiri köpek.
Kimsin sen delikanlı?
Çukurçeşmeli Osman Bey'in adamı.
Vatansever hareketi paşam.
Aferin çocuk. Belki de bir milletin kaderini değiştirdin. Bu memleketin kurtuluşu senin gibilerin elinden olacak. Bunu ileride anlayacaksın.
Sağ olun paşam.
Bu leşi de yok edin. Tarihe gömülsün.